Mavi köşede Mücahit Aydın.
Mücahit Aydın İstanbul Fight Stop'tan geliyor. Yarın şovda.
Merhaba, ismim Yunus Emre Aydın. M M A Ankara adına dövüşüyorum. Ankara'dan geliyorum. Tüm sporculara başarılar diliyorum.
Gecemize tüm hızımızla, süper fightlarımızla devam ediyoruz. Yine orta siklette bir mücadele. Mücahit Aydın, Yunus Emre Şahbaz'ın bir başka sporcusu. Oktagona çıkacak. Yunus Emre Aydın'la karşı karşıya gelecek.
Mücahit Aydın gelecek mavi köşenin sporcusu Mücahit Aydın. Son iki maç, son iki süper fight karşılaşması. Biri seksen üç nokta dokuz kilogram, biri de doksan üç kilogram karşılaşması izleyeceğiz. Son iki mücadele gerçekten gecenin ağır maçlarından işte birini şimdi izledik ve son iki ağır maçı da hep birlikte izleyeceğiz. Merakla bekliyoruz. Bakalım nasıl bir mücadele olacak. Seyir zevki yüksek karşılaşmalarla geceye damga vuracağız. Mücahit Aydın
Mücahit Aydın oktagondaki yerini aldı.
ve rakibi kırmızı köşede Yunus Emre Aydın.
Ve Yunus Emre Aydın geliyor. Murat Çepel'in sporcusu. Son üç maçta şöyle bir durum var.
Katmenler son kontrolleri gerçekleştiriyorlar şu anda gecenin on dördüncü maçı.
Yunus Emre Şahbaz'ın Fight Stop'un sporcuları Ankaralı sporcularla, ev sahibi sayılabilecek
Bakalım bizi neler bekliyor Oktagon'da, Ankara'da kırmızı bir akşam.
sporcularla karşı karşıya geliyorlar.
Yunus Emre Aydın. Ve şimdi mavi köşenin yanındayım. Antrenör Yunus Emre Şahbaz, Fight Stop Akademi sporcusu. Profesyonel kayıtlara göre ilk mücadelesi. yirmi üç yaşında, seksen dört kiloda, bir seksen üç santimetre boy uzunluğunda Türk sporcu Mücahit Aydın. Ve rakibi kırmızı köşede antrenör Yunus Emre Şahbaz değil, Murat Cepel, M M A Ankara sporcusu. Profesyonel kariyerinde ilk maç, otuz iki yaşında, seksen üç nokta dokuz kilogram ağırlığında, bir seksen yedi santimetre boy uzunluğunda ve boy Türk sporcu Yunus Emre Aydın. Karşılaşmanın hakemi Nevzat Toprak.
Nevzat Toprak karşılaşmamızı yönetecek. Mücahit Aydın ve Yunus Emre Aydın karşı karşıya geliyorlar.
Ve vücuda kapıya diz kesinlikle yok. Buranın belli olsun, stop yerinde duruyorsunuz.
Aynı soyadını taşıyan iki sporcu karşı karşıya.
Selamlaşıp köşenize geçin.
Bir akrabalık yok tabii.
Her iki sporcu selamlaştı. Biz de oktagondan çıktık ve ne zamanı? Dövüş zamanı. Gecenin on dördüncü karşılaşması.
Time. Ready? First round. Fight!
Mücadelemiz başladı. İki sporcu da profesyonel kariyerlerin ilk karşılaşmasındalar. Mücahit yirmi üç yaşında, Yunus otuz iki yaşında. Güzel bir takedown'la başladı Mücahit. Hemen full mount'a da geçti.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Önce kontrolü sağla, sonra acele et. Erken oturdun zaten.
Yumruklar geliyor Mücahit'ten. Full mount'a iyi yerleşti. Vücudunu dikleştirmeyi başardı. Burada ground and pound'la maçı bitirmeye çalışacak Mücahit Aydın.
Devam et.
Kalçalarıyla kaçmaya çalışıyor Yunus Emre Aydın. Mücahit buna izin vermedi. Sert bir sağ. Bir sağ daha çok sert. Henüz daha round'un başlarında full mount'u bulmayı başardı. Bakalım ground and pound yeterli olacak mı mücadeleyi bitirmek için? Ve evet, Nevzat Toprak bitirdi karşılaşmayı.
Ve mücadele sona erdi. Çok hızlı bitti maç.
Mücahit knockout'ı buluyor. Net isabetler.
Tam elli altı saniye
Ground and pound elli altı saniyede kazandı karşılaşmayı Mücahit Aydın.
altmış dokuz salisede mücadele bitti. Ve tap out'la kazanan mavi köşe Mücahit Aydın.
Mücahit Aydın iyi bir ground and pound'la zafere ulaştı.
Evet, her iki sporcuya madalyalarını takdim etmeleri için iş insanı Volkan Çağlar Oktagon'da.